اللي ليك شو يجي لي فوق.
اجي لفوق فين فوق؟
Bak bak.
فين فوق يا اسطى؟
Abi yine formunda. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi sukula atlıyoruz. Yanımda Sasuke var. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum, hoş buldum Naruto.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi sukula atladık. Yanımda Sasuke var ve gelen kimse yok.
Evet.
Neden yok Sasuke?
Gelen nasıl kimse yok lan. Gelen var, gelen var.
Hani?
Sen yukarı bak, yukarı, yukarı.
Oo varmış oğlum.
Ulan boktan oyuncusun ya.
Atla aşağı atla. Atla silah bulayım atla. İkisi de indi, ikisi de aşağı indi.
Bana geliyordu. Bana geldi, bana bana.
Tamam kaç bana, kaç o tarafa kaç. Git lan aşağı A T R.
Gel lan sana.
Götürüm.
Geçirin.
Şuradan bir iki M dört yapalım.
Naruto altı x'im var. sekiz x'im var. M yirmi dört var.
Tamam üçüm var benim, gerek yok. Sen bana bir araç bul. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi vurduk bunları da.
Geri gitti ya.
Ay tepe bagına ya.
Ha buggy var. Buggy alıp yine e, gezdireceğim seni.
Canı bir ya, bak gelsene.
Buggy alıyor mu? Oynayacağız tamam.
Oğlum canları bir lan.
Tokyo'da da adam var. E, tepede de adam var.
Çok iyi diyorum işte.
Her yerde.
Evet, burada bir yerde adamları bitiriyordu. Botları.
Ha burada. Burada.
Hani aa gördüm. İki kişiler.
Fazla fazla lan bunlar. Anana atladım yanlışlıkla. Bekle.
Tamam ya, silah düzgün silah yok.
Can basıyorum. Yola ikisi de oyuncu. Sağında. Geldim sana.
Tamam sakin kal.
Arkasındayım ha adamın.
Viktor lan Allah'ım.
Aa Viktor.
Oğlum hasisi Viktor gelmiş burada silah almamış falan.
Gerçek Viktor'u vurduk vallahi.
Diğer adamın lootu nerede? Burada tamam. Güzel lootu var şimdi onun.
Lan ananı. Oyuncu olabilir o bu arada.
Oyuncular zaten. Hadi dal. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayalım. Daldık. Şimdi arkada adam var. Tamam burada da adam var. Bak bot taklidi yapıyorum al.
Aynen aynen, görüyor musun?
Gelsene sağdan. İki kişiler ya. Bak geçiyor.
Çok iyi.
Hayır oyna. Bak ya bu yüzden.
Aa var ya.
Bu yüzden açıktan gittim işte.
Boktan oyuncusun.
Allah'ın kötürümleri ya. Gel araca gel.
Bu kadar arkadan sıkıyorlar tamam. Bir de dalınca kaçıyorlar ya.
Sinir oldum bak.
A few moments later.
Aa kaçmaya başladılar.
Tamam umarım inmişlerdir artık. Yeter yani.
Ya yemin ederim karışmasa kullanmama.
Al kullan ya.
Tamam karışma bekle.
Ha adam.
Al. Gördün mü?
<laughs> Ne alakası var?
Gördün mü? Salıyorum kendini, kendi kendine buluyor adam işte.
Aa tipe bak tipe.
Bir tane hemen uzak şey yapmamız lazım. Kill çekmemiz lazım. Bak bak bak. Vur buradan.
Oğlum ne yapıyor bu malı? Yatağı yere. Tamam sen aracı getir ben konuşayım.
Allah'ım ya sporcu.
O altı bini var. Kaç param var?
Şimdi altı yüz. Aa uçan var, uçan var, uçan var.
Alsana mı? Tamam o da buraya gelecek.
Buraya doğru mu gelecek? Tam arabaya alıyorum ben.
Ha gördüm.
Arabaya gel.
Uzakmış lan biraz. Düz git. Soldan biraz.
Marked a location.
Oğlum buralarda işte, buralarda bir yerde adam.
Ha bak sola şey atmış loot.
Watch out!
Nerede lan?
Direkt bu şeyin arkasında bak. Ha, adam burada.
Aa bak geliyor. Tamam.
Ne almış lan bu? Kaç parası var?
Oy!
Kaç parası vardı lan?
Oğlum loot'a bak oğlum. dokuz yüz vardı da.
At bana bütün parayı, bir de uzatılmış at bana.
Fena loot almış adam.
Araç.
Ha tamam gel bak gel bak gel bak gel. Bak gel. Yo yo yo. Araç değişecek bekle.
Ay yedi lan.
At kalkan at kalkan at kalkan at.
Lan yedi, vur vur. Canı bir onun, canı bir. Bitirmesin.
Öldü mü?
Bir canı bir. Oğlum M yirmi dört yedi ya. Bak şeyi değiştirmeseydim, e, mermiyi değiştirseydim uzatılmışı net vurmuştum.
Marked a location.
Dur A V M çekeyim.
Arkadaşlar Naruto'ya karışmayın yoksa net vurur.
<laughs> Maymun herif.
<laughs> Diğer maçtan da aynısını yaptı. Öldü.
Diğer maç senin yüzünden öldük, ağlama.
Niye mesela niye?
Niye mesela çok oyalandın mesela. Mesela adamlar ölüyor, sen hala buradan geldiğimiz yerden geliyorsun.
Ee? Aa ne oldu ee?
Ne ne oldu?
Bak kullanış tarzı bu kullanış. Hadi hazırlan. Lan böyle güzel yerlerde A V M atmıyor. Ya atma şimdi, atma A V M'yi, atma atma.
Oğlum vuracağım zaten yani niye atmayayım abi mesela?
Ne? Gel gel.
Tamam al beni.
Aa aşağıdan adam geliyor, vur onu.
Hani?
Sen galiba.
Tamam oğlum A V M vursam var ya. Uy.
Buralarda galiba adam vardı da. Aha sıkan var.
Bak gelmiyor işte.
Ananı avradını. Gel gel arabaya gel, arabaya öleceksin öleceksin. Gel.
Oğlum gel gel kalkan at lan, canı bir.
Ya Naruto gel ya.
Kalkan at kalkan.
Kalkanım yok.
Kalkan at bak öleceğiz şimdi.
Olsa niye atmayayım mal?
Al attım sana iki tane al.
Bir kalkan. Yok, yok.
İki tanesini de bastı ya.
İkisini de kullandı. Kendi kendine kullandı ya.
üç x'im olsa almışım ya. Tamam gördüm ya, vururuz vururuz.
Koruyorum seni.
Aa araç patlatıyor.
Bir abime yapıştırsana kafasını. Helal. Arkadaş solda solda. Bitti mi? Helal.
Allah'ım Allah'ım ya. Kolay be kardeşim yani beni streslendirme ya.
Arabaya gel dedim de işte.
E bana diyor arabaya gel. Oğlum bir dur oynayayım bir dur. Ben orada adam vururken dedim acaba arabaya gitsem.
Allah aşkına git. Ölüyordu az kalsın.
Düşünüyorum arabaya mı gitsem adama mı gitsem.
Az kalsın ölüyordu.
O, o yüzden ölüyorum yani. Al şu üç bin beş yüzü üç tane kalkan çek kendine. Ama güzel vurdum ha. Bir sola bir sağa. Mis gibi.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Bak şimdi bu evlerde adam olabilir.
Kaç kilom var?
on dört kilim var. Abo. Adam var adam var evlerde. Bu evde dur da kafasına uçup şey atayım.
Watch out!
A V M atayım.
Ha bak bak.
Tamam tamam.
Yukarı çıkma lan. Ay H S gitti oğlum bir de.
Helal lan.
Aracı al hızlı.
Aa tam var. Sen bakarsın buradan vurursun vurursun.
Tamam sen aracı bir al. Ya oturma. Ay kafasına sıçayım ya.
Gel. Bekle. Hazırlan.
Baydım.
Çok iyi.
Bir de şeyde aynen burada. Dalın.
Yo, alan geliyor. Başka takımlar da var.
Oğlum dur dur, ikisi de açıkta.
Tam burada duruyorum, kalkan atalım. Ya kalkan at, kalkan at. Ya atmaya gerek yok, vur direkt.
Alan öldü lan diğeri galiba. Alan öldü.
Gel bakayım bak gel, gel, gel. Ben dolaşıyorum, adamların yerini öğreneceğim.
Alan öldü değil mi lan o?
Aa burada vur galiba. Aa, evet evet burada.
Hani?
Adam bak loot'ta loot'ta. Aa başka takım ya. Başka takım geldi. Yere yatmışlar.
Hani?
Aldın mı? Önümde ya şerefsiz.
Kaç kişiler?
Yere yatmış sen.
Kaç kişiler?
Yo bir bir ya yere yatmış. Aa o çalıda gördün gördün çalıda çalıda.
Gördüm, tam dur.
İki kalkan attı. Oo A V M ile vuracak. Tamam da biraz ya.
Aa.
Oo, öldü.
Dursana bir. Dursan her şey güzel olacak.
Otur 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 ha, kafana vur. Solunda ha. Soldakini istiyorsan bir vur. Bir de susturucu atsana, çok kötü olur susturucu. Tamam. Son bir versus bir. Canını bas bak, tek yersin. Canını bas. Bir enerji iç.
Gördüm adamı. İçim içim.
Enerjini bir iç.
Sakin olsana.
Helal lan sana. Helal lan.
Ay sakin olsana ya. Yemin ederim bak arkadaşlar, oyundan fazla bir saniye susar mısın?
Arkadaşlar gidin. E, spamlayın, spamlayın, gidin Sasuke'nin araba kullanmasına karışma. E, hashtag Sasuke'nin arabasına.
<laughs>
on kere Sasuke burada, Sasuke.
Oğlum bir susar mısın?
Ha, evet, öyle kardeşim.
Şimdi video benim değil mi?
Evet.
Tamam sus sus.
Tamam haklısın.
Şimdi arkadaşlar bu oyundan daha fazla Sasuke beni streslendirdi. Yemin ediyorum size bak bu maç. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. yirmi bir kill'imiz var. Güzel de hasarımız var. Biraz salak gibi bir maç oldu Sasuke sayesinde. Ee,
Yok yani gördünüz siz, bana karıştı be kardeşim. Karışmasa var ya içim.
bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Instagram Naruto P M. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Adamsınız.
Bay bay. Seviliyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz dediğin için.
Aynen öyle. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.